Bugün de yayık koydum. Tereyağı yaptım gördüğünüz gibi mis gibi. Köyü özleyenler aranızda vardır mutlaka. Net iki kilo tereyağımız hazır. Tarafında su olduğu için tuzun biraz eriyecektir yıkarken, yine bu şekilde karıştırırken. Yayık makinesinden aldığım tereyağı bu şekilde yıkıyorum. Gördüğünüz gibi koyduğum su berraktı. Ee, şimdi de bayağı ayransı bir e, renk aldı, görünüm aldı. İyice su kıvamı olana kadar suyunu değiştireceğiz. Suyunu değiştirmezseniz tereyağınız uzun ömürlü dayanmaz. Dolapta bile olsa e, aralarına küf küf kalır. Ben bunu e, yoğurtların üzerindeki kaymağı alarak biriktirdim. Yayık makinesinde daha kolay. Yani az koymayın. Çok olması az olmasından iyidir. Çünkü tuzu az olursa e, tereyağınız uzun ömürlü olmaz. Yemeklerde kullanacağınız tereyağının tuzu bir miktar tuzlu. Tuzunu katarken suyu azalttım. Bu şekilde üç yemek kaşığı tuzumuz var. Suyunu birkaç kere değiştirdim. Gördüğünüz gibi berrak bir kıvam aldı suyumuz, artık ayransı olmuyor. Şimdi de tuzunu katacağım. Kurabiyelerde kullanmak için buraya tuzsuz tereyağımızı ayırdım. Tereyağımız bu şekilde hazır.